Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Bana bir liraya sucuk kızartabilir misin?
Bir liraya sucuk kızartın.
Az koydun ama.
Kardeşim sucuğun kilosu kaç para sen biliyor musun?
Bana ne? Yakma ha. Nereye gittin ya?
Abi bir liralık sucuk kızart nedir ya? Abi siz vallahi bu dükkana beni sınamaya mı geliyorsunuz? Ben anlamadım ya Rabbi ya Resulallah ya.
Sen Mehmet abinin başına, ben de senin başına bela olmaya geldim.
Mehmet abi kim kardeşim?
Yakında o da görecek gününü. Of. Mangallık yok mu be? Mangal yapsaydım keşke.
Al kardeşim benim.
Lan bu nereye? Sen en iyisi onları
Hem söylüyorsun yemeği de bilmiyorsun kardeşim. Ver bir lirayı. Ver abi. Al. Tamam. Çık hadi dışarı.
sana verdiğim üç tane be. Kolay gelsin.
Eyvallah kardeşim benim. Gel.
Aldık gidiyoruz.